Dostlar selamlar. Burak Karaoğlu YouTube kanalındasınız. Burak Karaoğlu YouTube kanalında sizlerle yine arabalarla ilgili bir video yapacağız. Arabalarla ilgili videoların daha çok ilgi gördüğünü düşünüp zaten bu sayıyı arttırma kararı almıştım bir süre önce. Evet, şimdi sizlerle en çok tutan videom olan aksesuarlı araba satış saçmalığının devamını, yani ikinci videosunu çekeceğiz dostlar. Bu videoda şimdi bu videoda takipçilerden, izleyicilerden gelen farklı olaylar, yani bayilerde, araba bayilerinde, otomobil bayilerinde yaşanan farklı olayları işte okuyacağım sizlere ve bu farklı olaylar üzerinden de yine tartışacağız. Ben de yine edindiğim, edindiğim yeni bilgileri sizlere ekliyor olacağım dostlar. Evet, şimdi bu, bu seriyle ilgili bir üçüncü video fikrim var, onu da söyleyeyim. Üçüncü videoda eğer sizler bu videoyu da bir önceki video gibi kanalın ortalamasının çok üzerinde bir teveccüh gösterirseniz, beğenilerinizle, bu videodan gelen abone sayılarınızla ve aşağıdaki yorumlarla birlikte ben kanalın ortalamasının üzerinde bir e, istek ve arzu görürsem bizzat kendim bayilere gidip bayilere gidip aksesuarlı araba satış saçmalığıyla ilgili istihbaratlar edinmeye çalışacağım. Bilgiler edinmeye çalışacağım dostlar. Ama dediğim gibi bunun için sizlere ihtiyacım var, bunu söyleyeyim. Evet. Yine bir önceki videonun başladığı yerden gidiyorum. Yine evimden işime doğru gidiyorum ve yine sizlerle beraber son zamanlarda araba alamamamıza sebep olan şeyleri konuşmaya başlayalım. O zaman ilk yorumu okuyorum. X X X kullanıcı isimli bir e, takipçimiz. Çok güzel bir konuya değinmişsin. Lanet olsun, fırsatçılık bizim iliklerimize kadar işledi. Arabamı değiştirmek için araba almaya gittim. Bazı satış temsilcileri araba listesi olmadığını, ancak araba geldiğinde bana önceden haber vermek için yirmi ila otuz bin lira arası bahşiş istediler diyor. Evet, X, Sayın X X X yirmi otuz bin lira, hani bu aksesuarlı satış duyduk, işte bayilerin aldığı parayı duyduk, onu duyduk, bunu duyduk ama satış danışmanının bahşiş gibi cebe para istediğini ve daha araba gelmeden bunu istediğini sizlere X X X arkadaşımız söylemiş oldu dostlar. E bu arada bu yorumlar arasında hani bizzat markaya da bayi ismi verenler olursa onları okumamaya dikkat ediyorum. Veya değiştirerek okumaya dikkat edeceğim. Onun bir yolunu bulacağım. Çünkü gerçekten herhangi bir şekilde marka ve bayi ismi vermememiz gerekiyor dostlar. İkinci yorumda, ikinci yorumda Alpan Gedikoğlu isimli izleyicimiz yapmış. Teşekkürler güzel anlatım için demiş. Ağustos'ta bir i yirmi aldım. O zaman aksesuar otuz bin saydı. Makul geldi. Makul geldi senin dediğin gibi zaten yaptıracağım şeylerdi. Cam filmi, kaplama dışında e, aracı almadan önce araştırmak için videolar izliyordum. Aracı aldık. Kaç ay geçti, alışkanlık oldu bu tarz videolar. İzlemek güzel yorumlamışsın demiş. E, noktalama işaretleri kullanımı haricinde her şey harika. Çok teşekkürler. Evet dostlar, bazı aksesuar, tırnak içindeki aksesuar paketleri e, gerçekten makul fiyatta sunulabiliyor.
Gerçekten sunulabiliyor. Çünkü işte arkadaşın dediği gibi otuz bin lira, işte yazın otuz bin lira muhtemelen beş yüz küsür bin liraya bir yirmi almıştır diye düşünüyorum. otuz bin lira da verdiğiyle yani muhtemelen dışarıda bir cam filmi, seramik, işte, işte kaput altı koruma vesaire yaptırsaydı on beş bin lira çıkacaktı. Aslında bir on beş bin lira bahşiş vermiş gibi bir şey oluyor. Çok kötü değil aslında. Çok kötü değil. Evet, sıradaki yoruma geçelim. Şerif Karakaya isimli izleyicimiz yazmış. Bu hafta aynısını yaşadım. Ö T V muafiyeti üç yüz kırk üç bin T L olan araca dört yüz yirmi bin T L fiyat istediler demiş. Evet, bu da çok fazla gelen yorumlardan biri. Ö T V muafiyetli araçlar işte özellikle limitler dört yüz elli bin liradan bir milyon liraya çıkarıldı, biliyorsunuzdur belki. Şimdi örnek veriyorum, beş yüz bin liraya bir araç al-, almak istediği bir takipçimiz alamıyor dostlar, alamıyor. beş yüz bin liralık araca neredeyse Ö T V'li fiyatını istiyorlar gibi bir şey oluyormuş. Bu da çok büyük problem. Evet, sıradaki takipçimize geçelim. Harun Taş. Gezdiğim bayiler önce, önce yok çektiler. Sonradan yüz elli bin fazla para istediler. Devletin bu duruma el atması lazım. Bu iş böyle gitmez diyor. Doğru diyor Harun Bey. Doğru diyor. Tabii buradaki tırnak içindeki aksesuar bedeli sizin aracınızın bedeliyle de aslında doğru orantılı olarak artıyor bayilerde şu an. Yani işte küçük segment, A, B segmenti için belki otuz kırk elli bin lira bir aksesuar bedeli alırlarken bizlerden daha yüksek işte D S U V'larda, C S U V'larda, işte D sedanlarda ya da premiumlarda tabii yüz elli, iki yüz, belki üç yüz, dört yüze kadar gidebilir. Bu işin sonu yok. Devlet el atmalı demiş. Evet. Özellikle birçok önemli takipçili otomobille ilgili içerik üreten insandan gördüğüm kadarıyla işte CİMER'e bir şikayet e, silsilesi oluşmuş. Evet, CİMER'e şikayet etmek çok önemli ama bunun karşılığını alabildiğim sürece dostlar. Alabileceğimizi sanmıyorum maalesef. Çünkü her şey çok ortada ve herkesin çok önünde gerçekleşiyor. Müdahale etmek isteyen olsa zaten ederdi. Sadin Yılmaz, Kahramanmaraş'ta işte bir bayiden B segmenti bir araba aldım diyor. İsim söylemek istemiyorum çünkü Kahramanmaraş'ta muhtemelen zaten birer tane vardır her bayiden. E, benden otuz beş bin lira elden aldılar diyor. Marka olarak markayı suçlamıyorum ama diyor, kara borsacı bayiler var diyor. Yine burada markayı suçlamıyor dostlar. Ama marka ismi de veremiyorum. Çünkü zaten Kahramanmaraş'taki o marka deyince belli oluyor neyin ne olduğu. Evet, otuz beş bin lira istemişler B segmenti bir araba için. Bu yine günümüz şartlarında makul sayılabilecek ama tabii ki fahiş bir, anlamsız bir bedel dostlar. Ersin Kabagöz. Önceden kara borsa gizli gizli yapılırdı. Şimdi açık açık yapıyorlar. beş Aralık'ta beş yüz yetmiş beş bine Hyundai B on aldım. Renk vesaire seçim şansı hiçbir şekilde vermiyorlar. Ne gelirse onu alacaksın dediler. beş yüz kırk bin liste fiyatıydı. Şimdi adamlar dışarıda beş bine mal olacak aksesuarı otuz beş bine kilitlediler bana. Adamlar çok net bir şekilde utanmadan yüzüme karşı söylediler. Sen almazsan sırada bekleyen en az yirmi kişi var diye. Havadan otuz beş bin vermek çok zoruma gitti.
Şu an ise arkadaşım sormuş, elden yüz bin istemişler. Devlet uyuyor mu bilmiyorum. Adamlar bu kadar açık açık milleti kazıklıyor. Mecburen almak zorunda kaldım. Bir de aracın fiyatı beş yüz kırk iken sarı sitede ikinci yere altı yüz binden başlayan, na-, başlatan namussuzlar türedi diyor. Hepsi birleşince teneke arabalara dünyanın parasını vermek zorunda kalıyoruz. Bu sistem bir yerde tıkanacak ama nerede bilmiyorum. Sayın Ersin Bey doğru söylemiş. Ee, maalesef, maalesef almak zorunda da kalıyoruz. Çünkü biz bu aracı bugün almazsak yarın yüz bin lira daha pahalı bir şekilde alıyoruz. iki yüz bin lira daha pahalı bir şekilde almak zorunda kalıyoruz. E bugün almak zorundayız. Bugün almak zorundayız. otuz, kırk, elli aksesuar olarak ne derlerse de vermek zorundayız. Bunu toplu bir şekilde toplumca hep beraber bir, e, işte bir önce hem şikayet edip hem de, e, birlikte hareket ederek araba almayarak bir toplumsal refleks gösterebilsek problem yok. Ama gösteremiyoruz. Zaten gösterebilsek buralarda olmazdık. Mutlu Gül. Hyundai i yirmi N için elli bin ila yüz bin lira arasında aksesuar ücreti istiyorlar. Aksesuar istemezsen de araç alamıyorsun. Evet dostlar, ben de bu Hyundai Begon için yakın zamanda Hyundai bayilerini dolaştım. Aksesuarsız araba zaten mümkün değil. Aksesuarlı bile onlarca kişilik, bazen yüzlerce kişilik sıralar beklememiz gerekiyor. Felaket, felaket, felaket. Evet, biraz araba, özellikle bu yeni arabam, birazdan bahsedeceğim. Bu araba e, kaportası birazcık ince olduğu için arkadaşlar çok fazla ses alıyor ve yüksek hızlarda biraz bağırmak zorunda kalıyorum. Kusura bakmayın, boğazım ağrımaya başladı. Ufak bir kahve arası verip devam edeceğim. Yine Anadolu'daki bir ilimizde bir e, Toyota bayi. Onu söyleyeyim şimdi şehrine. Bir Toyota bayi göreceksin diyor. Araçların üzerine branda çekmişler. Haftalardır yeni Corolla Cross arabalar duruyor. Üzerinde satılmış yazıyor. Kara borsacısında bu kadarına pes demişler. Arkadaşı anlıyorum ama bir şey belirtmem gerekiyor sadece burada. Ee, sonuçta gelen araçlar hemen satışa verilmiyor dostlar. Yani bir araba bir bayi için faturalandırıp yola çıktığından itibaren ortalama on beş yirmi gün içinde satılıyor. Hani tabii bu süreç, e, takipçimizin dediği süreç aylardır böyleyse, aylardır o arabalar orada duruyorsa ve aylardır stoklanıyorsa ayrı mesele ama hani on beş yirmi gün arabanın gelip işte burada işlemlerin halledilip hatta belki işte, işte yapılacak ekstralar varsa yapılıp e, müşterinin müsait olduğu zaman da gelip alacağı güne kadar beklemesi için bir, dediğim gibi on beş yirmi gün beklenebilir. Hani o yüzden e, ki özellikle Anadolu'da bekleniyor. İstanbul'da beklenmiyor bu arada. İstanbul'da araba geldiği gün satılıyor. Siz de iki üç gün içinde teslim alıyorsunuz. Ama Anadolu'da öyle değil dostlar. Anadolu'da bekliyor. Ben de bekledim defalarca. Güncel fiyat listesinde Kia Picanto fiyat detayına bakınca dört yüz yirmi bin T L olan arabanın Ö T V'siz fiyatı iki yüz otuz bin T L demiş. Evet, ben de bir Kia Picanto'dayım. Güzel denk geldi soru.
E, i yirminin de fiyatı buna çok yakın. Vergisiz i yirminin iki yüz otuz bin T L'lik fiyatına sekiz bin T L aksesuar ne demek diyor. Kia üretici firma bu arabadan otuz kırk bin T L kazanmıyordur. E, olabilir. Bayiler bu huyundan dört beş post bir koyundan özür dilerim. Bayiler bir koyundan dört beş post çıkarma peşindeler. Bence kusur denetim yapmayan yetkililerde. Kesinlikle işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu dostlar, işte bu. Ülkede herhangi bir suç işlendiğinde suç işleyeni suçlayarak suçu bitiremeyiz. Suç işlenmesine izin verenleri ve bunları doğru yargılamayanları suçlamamız gerekiyor. İşte bu, harikasınız Mehmet Nalbant Bey, harikasınız. Bu suistimale karşı bayiye en az elli milyon ceza yazacaklar ki yola girsinler. Evet. Satın alacak kişinin satış sonrası talebi olursa ve fiyatta anlaşırlarsa tabii ki aksesuar alınabilir. Ama arabanın fiyatı kadar, arabadan edilen kar kadar aksesuar eklemek mantıklı değil diyor. Evet. Şöyle Mehmet Bey'in dediği gibi bir ceza verilirse de o cezayı bizden çıkarabilirler. Öyle bir ihtimal de var. O yüzden <laughs> aman yani o şimdi şeyine kazanakla karpuz kabuğu sokmayalım ama e, dostlar evet kesinlikle bir ortada bir sorun varsa bunu denetlemeyen, ki zaten çok ortada. Çünkü çok ortada. Bakın hani yani e, şu an herhangi bir siyasiye gidin, en tepeden en dibe gidin soru, hepsi bunun farkında, hepsi bunu biliyor. Hiçbir şey yapmıyorlarsa bu artık halkın sorunu değil, bu artık onların sorunudur. He, halkın sorunu da bu siyasetçilere orada orada kalmasına gerek iktidarı gerek muhalefeti, biz onları oralara çıkardık mı oralarda bir şeyler yapsınlar, çözümler bulsunlar istiyoruz. Onlar çözüm bulmuyorsa evet o bizim suçumuz ama bu olaya müdahale edebileceğimiz hiçbir şey yok. Çünkü, çünkü dediğim gibi şikayet edip sonuç alabileceğimiz bir yer maalesef yok. Rasim Varol demiş ki kara borsacı araba bayileri kaplama için altmış bin T L isterler. Evet bakın kaplama için altmış bin T L istemek gerçekten, çünkü seramik kaplama ve cam filmi en kaliteli yerde bile yapılsa on bin liraya geçmeyen, ortalama yerlerde de beş bin lira civarında seyreden bir fiyatta şu an İstanbul'da. Belki başka şehirlerimizde başka fiyatlardır bilmiyorum. Ama bunun için altmış bin lira istemek göz göre göre yalan söylemek ve insanları kandırmaya çalışmak. Ne yapalım daha biz, ne yapalım? Evet, Sadık Atlı son okuyacağım yorum burada. Aynı şey bende de oldu. Nisan'a kadar yok diyorlar. Takasa gireceğim deyince daha erken olup öncelik sizin diyorlar. Demek ki araç var. İkincisi de bu ikinci el satış sitelerinde maalesef aracın değerinden fazla verdikleri için ve bu araçları insanlar aldıkları için bu bayiler araçları alıp direkt kendi galerilerine götürüp yüz iki yüz bin lira gibi daha fazla rakamlara satıyorlar. Evet. Bu gibi sorun olan herkes CİMER'e yazsın. Örneğin Fiat fabrikası bir günde beş yüzden fazla sadece egea Cross üretiyor. Fakat araç yok. Fabrikanın önü araç dolu. Bu bir kötü niyettir. Ala, e, alçaklıktır. Bunlara gölge olmamak lazım. Denetim, denetim, denetim demiş. E, Sadık Bey'i de kutluyorum. Denetim gerçekten çok önemli. Ama Ben tüm bayilerin araba sakladığını düşünmüyorum. Çünkü zaten bana bir önceki videodan sonra özellikle tabii çok büyük kitlelere ulaştığı için yirmi bin e, izlenmeler aldığı için Instagram'dan ve YouTube'dan çok fazla yazan oldu. Güvenilir bayi, işte biz araba bulamıyoruz, araba istiyoruz diye ve aralarında araba alanlar oldu. Benim yönlendirmemle gidip güvenilir bir bayiden, araba saklamayan bir bayiden araç alan takipçilerimiz oldu. Bunu söyleyeyim. Ama bazı bayiler evet bunu yapıyor olabilir. Mesela ben en son videoyu şu anda kullanmış olduğum Kia Picanto'dan, Kia Picanto'dan kapatmak istiyorum. Bu Kia Picanto'yu aldığım bayi bana göz göre göre hiçbir şey yapmayacaklarını, hiçbir aksesuar olmadığını, sadece kırk bin T L bir avanta alacaklarını söylediler. Ve bunu da elden istediler. Birçoğumuz gibi mecbur kaldım. Çünkü bunu almasaydım muhtemelen başka hiçbir yerden bu fiyatları Kia Picanto alamıyordum. Ki zaten arabayı aldıktan sonra arabanın ee, bayi fiyatına bile altmış yetmiş bin lira zam geldi. Bir anda ben aslında arabayı aldım. Daha binmeden, daha hani bayide işlemleri hallolurken aslında benim o verdiğim avanta çıkmış gibi bir şey oldu. Hani evet, tabii ki ben bu arabayı kırk bin lira daha ucuz almak isterdim. Keşke alsaydım ama alamadım. Alamadım ve bunu parayı verip almak zorunda kaldık. E bazı dostlar şey yazmıştı. Sen de o paraları verip araba aldığına göre ne kadar araba sever olabilirsin, ne kadar halkın yanında olabilirsin demişler. Ben öyle düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi mecbur kalıyoruz. Hepimizin e, kıt kanaat işte bir şekilde para biriktirerek, çalışarak, kazanarak ya da işte, işte uğraşarak, krediler çekerek, borçlara girerek aldığımız şeyler bunlar bizim. Ve bu, bu konuda bu bizim sadece aile bütçemizi ilgilendirir, kendimizi ilgilendirir. E, tabii ki de ben burada aldığım, sattığım aracın hesabını vermeyeceğim. Kimse de veremez. Hatta bazı dostlar olmuş yine bir önceki videoda. Araç al sat yapıyorsun, bu kadar araç alınır mı? Evet, videoda düzeltmeyi unuttuğum şeylerden biri dostlar. Tabii ki aldım dediğim araçlar. İşte aldım, getirdim, yaptım, verdim parayı dediğim araçların tabii ki de hiçbirini almadım. Yani bir önceki arabam, bir önceki videoda bindiğim araba Volkswagen T-Cross'u zaten satacağımı söylemiştim. Sattım ve bir Opel Crossland aldım. Bu arabada eşimin arabası, eşimin arabasıyla otomatik vites olduğu için ve işte bu saatte trafiğe kaldığım için e, eşimin arabasıyla işe gidiyorum. Normalde kendi Opel Crossland aracım var. E, başka bir gün zaten Opel Crossland'ın içinde videomu görebilirsiniz. Yine sağ üstteki karttan Opel Crossland'a alış videomu görebilirsiniz. İzmir'den aldık geldik arabayı. O da güzel bir videoydu. E, yani araba alsat yapmıyorum. Dediğim gibi ama araba alsat yapan halkı, piyasayı yükselten, arabayı bayiden aldığı gibi e, sahibinden koyup iki yüz bin lira üzerine yazan galerici ya da insanları e, işte bir kenara bırakıyorum. Onlar tabii ki suçlular. Ama onun dışında bizler gibi araç alıp üç beş ay, iki ay, bir ay bekletip O günkü fiyatından satıp parasının değerini korumaya çalışan vatandaşlara da hiçbir şey diyemiyorum. Çünkü hepimiz paramızın değerini koruma niyetindeyiz dostlar. Bundan iki sene önce cebinde yüz bin lirası olan bir adam, ya ben araba alsat yapmayacağım, bu bana yanlış geliyor falan tarzı düşündüğünde, ki ortada dediğim gibi eğer piyasa yükseltmiyorsanız, fahiş bir üstüne fiyat koymuyorsanız, sadece alıp belli bir süre kullanıp satıyorsanız bunda herhangi bir ahlaksızlık yok, herhangi bir kanunsuzluk yok, herhangi bir problem yok bence. E, yüz bin lirası olan, iki sene önce yüz bin lirası olan bir arkadaşımız hala cebinde yüz bin lirayla kalacaktı ve muhtemelen o yüz bin lirayla şu an oyuncak araba bile alamayacak kıvama gelecekti. Ama yüz bin lirayla iki sene önce aldığı bir tane B segment sıfır araba şimdi altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz bin lira ederken adam parasının değerini korumuş oluyor dostlar bakın. Çok ve, ve iki yıl boyunca da araba, araba kullanmış oluyor. Yani biraz, biraz böyle bakarsanız tabii ki herkes piyasayı arttıran şerefsiz galericiler ya da şerefsiz alsatçılar gibi değil. Bazılarımız da gerçekten parasının değerini korumak için araba alıyor ki yani fazla değil, bindiğimiz arabalar alıyoruz. Alıyoruz, biniyoruz. Bir ay, iki ay, üç ay, beş ay, altı ay biniyoruz ve sonra satıp aa diyoruz ne güzel iki yüz bin liram beş yüz bin lira oldu. Aa ne güzel altı yüz bin liram bir milyon lira oldu diyoruz. Yani kendimizi de para kazanmış gibi sanıyoruz ama tabii ki para kazanmıyoruz yani. Salak değiliz. Paramızın değerini koruyoruz dediğim gibi. Neyse, videonun sonunu çok uzattım dostlar. Ee, videonun başında söylediğim gibi eğer içinizden bu videoyu beğenenler, e, benim konuşmamı, hitabet tarzımı beğenenler olursa dostlar abone olup beğenip yorum yapmayı falan unutmazsanız eğer bir sonraki videoda bir seri halinde geliyoruz. Bir sonraki videoda ben bizzat bayilere gideceğim. Bayilerde aksesuarlı araç satışları ile ilgili edinebileceğim tüm bilgileri edineceğim. Konuşabileceğim herkesle konuşacağım ve bunu da izin alıp tabii ki sizlere yansıtacağım dostlar. Yine videonun sonunda bir sözle, bir bağlamakla bitirmek istiyorum. Ee, bu çip krizi bayilerin hoşuna gidiyor. Çünkü bayiler iki yüz araba, üç yüz araba, beş yüz araba satarak elde ettiği karı elli araba, altmış araba, yetmiş araba satarak elde etmeye başladılar. O yüzden çip krizi bitti mi bitmedi mi bilmiyorum ama ben içeriden aldığım çok önemli birçok birçok önemli şirketin direkt e, genel merkezden aldığım bilgi çip krizinin hala devam ettiği ama iki bin yirmi üçün sonunda artık ortadan kalkacağını öngörüyorlar. Tabii bunu bayiler çok sevdi çünkü daha az araba satarak, daha az uğraşarak daha fazla para kazanabiliyorlar dostlar. Evet, e, sizleri öpüyorum. E, sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi, abone olmayı falan unutmayın. On-, onları artık tekrarlamak istemiyorum. Çok da sevdiğim şeyler değil ama sürekli söylemek zorundaymışız dostlar. E, o zaman videoyu kapatalım. Ben de bu iğrenç İstanbul trafiğinden Anadolu yakasına doğru, işime doğru gideyim. Bay bay.